Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında nefis bir patates oturtturması tarifiyle geldim. Tek tek kızartmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir ana yemek oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Ben bu tarifte 5 tane orta boy patates kullanacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kabuklarını soyup yıkamış olduğum patateslerimi ince ince olacak şekilde yuvarlak olarak kesiyorum. Çok fazla kalın kesmemeye özen gösterelim. Patateslerin hepsini doğradıktan sonra kare bir borcama böyle üstte hafif hafif böyle üst üste gelecek şekilde yerleştirelim. Bu tarifte patatesleri kızartmayacağız. Sadece üzerine biraz yağ döküp fırında şöyle yarım saat kadar pişireceğiz. Bu şekilde yaptığınızda hem çok hafif hem de çok lezzetli oluyor. Çiğ kalır mı diye kesinlikle düşünmeyin. Çiğ kalmıyor. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Evet, bütün patateslerimi böyle hafif uçları üst üste gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine çok az sıvı yağ gezdiriyorum ve bir fırça yardımıyla patateslerin üzerine sürüyorum. Fırına vermeden önce biraz da üzerine tuz serpiştiriyorum ve 190 derecelik alt üst ayarlı fırında patateslerimizi 30-35 dakika boyunca hafif kızarmalarını bekleyeceğiz. Ara ara mutlaka kontrol edin. Patateslerimiz fırında pişerken biz de üzerinin kıymalı harcını hazırlayalım. Evet, yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını tavama aldım. Üzerine 300 gram kıyma ekliyorum. Sizler miktarı biraz daha azaltabilirsiniz. Kıymamı ekledim ve yüksek ateşte hafif böyle suyunu salana kadar kavuruyorum. Evet, tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine bir tane büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğan, 3 diş sarımsağı da doğradım, onu da ekledim. Bir tane kapya biber, 3-4 tane de yeşil biberi yemeklik olacak şekilde doğrayıp ekledim ve kavurmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerimiz güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyorum. Dileyen biber salçası da kullanabilir. Salçayla birlikte de 1-2 dakika kavurmaya devam edelim.
Şimdi üzerine 2 tane büyük boy domatesin kabuklarını soydum ve yemeklik olacak şekilde doğradım. Onu da üzerine ekliyorum. Ve domatesle birlikte de kavurmaya devam edelim. Baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve tuz ekledim. Bunların miktarlarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sizler damak zevkinize göre miktarlarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Birkaç tur karıştırdıktan sonra son olarak üzerine 2 su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Ve suyla birlikte de 2-3 dakika böyle tıklayıp ocağın altını hemen kapatacağım. Evet, suyumuzu ekledik ve şöyle 1-2 dakika daha kaynatıyorum ve hemen ocağın altını kapatıyorum. Bu arada fırında da patatesimiz kızarmış olacak bu esnada. Yaklaşık 35 dakika sonra 190 derecelik fırında patateslerim çok güzel kızardı. Gördüğünüz gibi hafif böyle üzerleri kızarmaya başlamış. Şimdi ocaktan alacağım. Hemen sıcağıyla hazırlamış olduğumuz kıymalı sosla buluşturacağız. Evet, bir kepçe yardımıyla sosumuzdan böyle suyuyla birlikte alarak patateslerin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Fırında kapatmayalım. Fırın açık kalsın. Hemen, çünkü fırın soğumadan hızlı bir şekilde yemeğimizi tekrar fırına vereceğiz. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Patatesleri tek tek kızartmadığımız için de çok hafif bir yemek oluyor. Bu yöntemle eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, kıymalı harcımın tamamını patateslerin üzerine yaydım. Üzerlerine böyle ince ince dilimlenmiş domates ve biber koydum. Hiçbir şey koymadan da bu şekilde de fırına verebilirsiniz. Ben sadece biraz böyle renk katmak istedim. Evet, küçük küçük doğramış olduğum biberleri de yerleştirdikten sonra tekrar 190 derecelik fırına yemeğimi vereceğim. Ve 30-35 dakikada kadar daha piştikten sonra artık yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimiz yaklaşık 35 dakikada fırında çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle servis tabağıma bir parça alarak sizlere ne kadar güzel bir yemek olduğunu göstermek istiyorum.
Umarım oradan ne kadar lezzetli bir yemek olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yanına pilav ve cacıkla servis edebilirsiniz. İkisi de muhteşem yakışıyor. Gerçekten çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Hemen sizlere şöyle ne kadar lokum gibi güzel bir şekilde patateslerin piştiğini de göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok yemek tarifi, çorba tarifi ve birbirinden güzel tatlı tarifleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.